Şekerim dışarıda değil mi abi?
Merhaba arkadaşlar, ben Vahid Azermi, İran arkadaşız. Ee, iki bin on ikide ben İran'dan, Tahran'dan Ankara'ya gelmiştim. Önceden ben ahşap işi yapıyordum burada. İç mimari, dekorasyon ahşapla yapıyordum. Sonra bir yıl e, burada çalıştım, ahşap işi, dekorasyon yaptım. Sonra da e, iş gitmedi, geldim restoran açtım. Buranı devrettim, aldım İran yemeklerine. Ee, bizim İran'dan malzeme geliyor bir buraya, biz yemekleri aşağıda yapıyoruz, hizmet veriyoruz. Türkler, yabancılar, İranlılar hepsi gelip buraya. Güzel bir yemeklerimizi yapıyoruz. Ee, bu ben kendim elli bir yaşımdaydı. Ee, şu an bu işi beş senedir restoranın işi bakıyorum ama çok da iyi gidiyor. Çok da seviyorum Türkiye'nin arkadaşları, Türk arkadaşları hepsini seviyorum. Bizim yemeklerimiz e, pilo İran'dan geliyor, safranlı pilo var. Çok Türkler seviyorlar bizim pilo e, tane tane yani e, hem Türkler hem çok yabancılar Almanya'dan, Japonya'dan, Amerikalar çok geliyorlar burada. Bizim yemeklerimizi seviyorlar. E, bizim en özel yemek bir adı var, korma sebzi, sulu bir yemek var. Onu çok her kimse de yedi, çok sevdi onu.
Fiyatlarımız da uygun. Fiyatlarımız yirmiden başlıyor kırka bu kadar fiyatlarımızdı. Bizim elemanlar hepsi İrani. Çünkü bizim yemeklerimizi Türkler yapamazlar. Ee, biz onun zorunda yok ki gerek İran aşçı olsa, İran eleman olsa. Ama Türkçesi iyiydi, çok iyi konuşuyorlar. Hizmetleri de iyiydi. Onun için biz elemanlarımız İran'dan gelmişti. Aşağıda eğer isterseniz çekersiniz, şu an geçsiz çünkü yemek de yapıyor onlara.
Muhammed ben. yirmi yedi yaşındayım. üç senedir Türkiye'deyim. İran'da bu işi yaptım. beş sene bu işi yaptım. üç senedir burada yaşıyorum ben. Çok güzel bir ülke. Çok seviyorum burada Türkiye'yi. Adamları seviyorum. Ha, yemekleri çok güzel. Hep şehirleri seviyorum Türkiye'yi. Mesela İstanbul, Ankara. Ama Ankara'yı daha çok seviyorum. İranlı pilav, safran, safranlı pilav.
Bizim güzel yemeklerimiz var. Unutmuyoruz. İran pilav, kebap, huruş, çorbazat. En güzel bir yeri bu Safran restoranda yiyebilir. Kızılırmak sokakta, tam Jolly Joker'in yanında. Yemeklere gel uzo. Bekliyoruz sizi. <laughs>
Saçların iyi mi?
Anlatmaya başlayabilirsin.
Saçların nasıl? <laughs> İyi mi? Bakın. Fena değil. Sadece yaşıyorum. <laughs>
Çok iyi.